Yanımızda Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Deniz Kurt var. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Bulduk.
Nasılsın Denizciğim? Saçların çok güzel olmuş yeni
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değişik
rengiyle.
Sizler nasılsınız?
olmuş.
Teşekkür. Değişiklik yaza giriş.
İyi.
Evet, sevgili Deniz. Şimdi duygusal yoksunluktan yola çıkarken şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bazen çevremizdeki insanlar e, çok kalabalık ortamlarda bile kendilerini yalnız hissedebiliyorlar. Ve e, direkt benimle neden ilgilenmiyorsun gibi bir cümle bile sarf edebiliyor. E, bu bir takım şeylerin kayıplarından kaynaklı bir yalnızlık hissi midir?
Evet. Ee,
Yoksa e, insanların sadece o ortamda dikkat çekmek amaçlı böyle bazen kendilerini böyle yalnızlığa çekerler, böyle bir sessizleşirler, şöyle bir puslu puslu olurlar ya da mazeretler gösterip işte uykum geldi ben kalkacağım ya da canım sıkıldı ben gitmek istiyorum gibi böyle ilgi odağı olmaya çalışırlar.
hı hı.
Bunlar duygusal yoksunluktan kaynaklanan şeyler mi, tabii tepkiler mi?
Evet.
Bir ikincisi de duygusal yoksunluğu biz mi yanlış anlıyoruz? Tanım olarak nedir?
Evet, yani aslında duygusal yoksunluk dediğimiz zaman böyle kafada çok havada kalan bir e, tanı olarak kalıyor. E, dediğiniz gibi bazı tanımlar uyuyor ama bazılarında kişi bilinçli olarak yapmıyor. Sıkıldım ben eve gideyim, işte istemiyorum gibi değil, e, ilgi odağı olma ihtiyacıyla bunu biraz coşkulu yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, duygusal yoksunluk aslında bizim bir şemamızdır. E, psikolojide kullanılan, psikoterapistlerin yaptığı bir şema terapisi vardır.
Hı hı. Hı hı.
Şemalar bizim hayatımızdaki e, hayata bakış açımız, penceremizdir. on sekiz tane bizim farklı farklı şemalarımız var. E, fedakarlık, duygusal yoksunluk, e, bağımlılık gibi sayabileceğim e, maddeler var. Bunların her biri bizim e, zihnimizde belli bir geçmişte yaşadığımız deneyimlerin yer aldığı tanım ifadelerdir. Aslında şemayı e, psikoloji tanımında olumsuz kelimeler olarak, olumsuzluklar, hastalıklar olarak şimdi kullandığımızda, bu program boyunca kullandığımızda bu şekilde yer edecek.
Hı hı. Evet.
Duygusal yoksunluk bizim hayatımızda, içimizde yaşadığımız olumsuzlukları yansıtmaktadır.
Hı hı.
Ya zaten e, yoksunluk kelimesine de baktığımızda hani kelimenin direkt tabiriyle de mahrum olmak.
Hı hı.
Bir duygusal ihtiyaçlarımız var bizim, yaşamak istediğimiz. Bunların e, yoksunluk, mahrum olma durumunda kişinin verdiği tepkiler, hayata bakış açısı e, değişiklik göstermekte ve bu durumda en son artık haddeye geldiğinde bir e, terapi sürecine, şema terapisiyle de bunlardan kurtulabilme, destek alabilme imkanımız oluyor.
Hı hı.
E, nedir bu duygusal e, yoksunluk?
Şimdi ben bir soruyu soracağız
Yoksunluk.
<laughs> Değil mi?
sana, sen merak etme.
Sen merak etme.
Derste <laughs> Gelecek sorular.
Biz bu kadar acele etme, heyecanlanma. <laughs>
Hayır. Evet, biz soruyu soracağız, merak etme ama e, şimdi bir taraftan sen açıkladıkça çevremizdeki insanları süzüyoruz.
Evet.
Evet, değerlendirmeler
Belki de ondan kaynak, değil mi?
Evet, değerlendiriyoruz
yapıyoruz, kendimizi
Aynen öyle.
kafam, kafamıza.
inceliyoruz. Mesela insan en çok, e, şimdi ben programa gelmeden önce de düşünüyorum gelebilecek sorular neler olur ya da e, danışanların dışında da görmediğim diğer kişilerin de acaba neler çeker, nedir diye düşündüğüm zaman e, en çok fark ediyorum ki kişi kendisinde bu eksiklikleri e, bulmakta zorlanıyor.
Hı hı.
Hmm.
Karşımızdakileri daha rahat bulabiliyoruz ama
Aa, bak şimdi ben hep
Eleştiri.
değil mi?
çevremdekileri düşündüm.
Hemen bana örnekleriniz onlar geldi.
Hiç kendimle alakalı bir şey düşün.
Ben kendimle ilgili düşünüyorum. Acaba ben bu, bunu yaşadım mı? Duygusal, evet gerçekten aslında duygusal yoksunluk
Böyle bir şeye girdi mi acaba bende? Değil mi?
Evet.
çoğu zaman e, hani varken yokluğunu hissediyorsunuz.
Evet.
E, ilgiye hepimizin ihtiyacı var. Çoğu zaman karşımızdaki kişi bize ilgi göstermiyor ya da istediğimiz ilgiyi göstermiyor.
Hı hı.
Siz ona yeteri kadar ilgi gösteriyorsunuz ama bazen insanlar ilgiyi vermekte çok e, cimri davranıyorlar.
Evet.
Aslında istediğiniz bir para pul değil, altın değil, gümüş değil.
Hı hı.
Sadece ilgi, şefkat, yakınlık, e, bir dostluk. Yani gerçek olan ihtiyacımız olan duygular. Şimdi neye bağlayacağım? Duygusal ihtiyaçlarımız var bizim.
Evet.
Hepimizin, kadın olalım, erkek olalım, çocuk olalım, yaşlı olalım.
Hı hı.
Hatta hayvanların bile ihtiyaçları var bu ilgiye. Peki duygusal ihtiyaçlar nelerdir?
Duygusal ihtiyaçlarımız ilgi. Genelinde ilk böyle temel aklımıza gelen ilgi, sevgi, sevilme, dinlenme. Mesela bu da çok e, kaçırdığımız noktalardan biri.
Evet. Kimse dinlemiyor bizi, evet.
Dinlenmek isteriz, anlaşılmak isteriz. Bunların e, hepsi bizim temel ihtiyaçlarımızdır. Önemsenmek isteriz. Biri bize rehberlik yapsın, koruyuculuk yapsın. E, bunların hepsi bizim aslında duygusal ihtiyacımızdır, temel ihtiyaçlarımızdır. Ve bunların karşılanmadığı noktada da e, tamamen bir yoksunluk döngüsü içinde ilerler birey. E, anı, aradığım gibi bir ilişkiyi bulamayacağım inancı yatar temelinde. İlişkiler üstünden de baktığımızda ya da terk edileceğim inancı. Hep bu inanç vardır. Bunların en son böyle yine hep geriye gideriz e, baktığımızda hep temelinde çocukluk dönemlerindeki yaşantılardan kaynaklanan e, olaylardır. Bir olay var, ona karşı tepkimiz var, orada edinilmiş bir e, deneyimimiz var ve ileriki yaşlarda bunun yoksunluğuna göre hareket ediyoruz. Terk edilmiş bir e, baba tarafından terk edilmiş bir çocuk varsa hayatı boyunca zaten hep e, beni karşıma çıkan herkes terk edecek. Bir gün onlar da benim yanımdan uzaklaşacaklar e, diye zihinlerinde hep bu şemalar vardır. Bu yüzden yani olumsuzdur ve buna göre de yanımızda e, bu tarz insanlar ararız.
Peki kayıplar o anlamda ölüm ve o, o anlamda bir ayrılık, onlar da çok etkili mi?
E, e, evet, onlar da bazen onlar da düşünülebiliyor. E, çok güzel oldu bu soru. Geçen gün bir radyo programında e, dinledim.
Katılan e, programda artık çok yetişkin birey küçüklüğünden bir örnek veriyor. Yemeğini yemezsen eğer dayın ölecek.
Aa,
Bak yemeğini sen yemediğin için dayın ölecek. Yemeğini ye gibi e, sürekli hep bu kalıp kullanılmış çocuğa. E, ve bir gün gerçekten dayısı kaza yapıyor, öldü, ölüyor.
kendini suçlayacak.
Çocuk o andaki suçluluk, evet ben yemeğimi hangi gün yemediğim acaba? Ee, ben yemediğim için dayım öldü. Çocuk yani ufak yaşta tabii bunu büyükler gibi anlamlandıramıyoruz.
Hı hı.
Ee, çok farklı bir bakış açısına sahip oluyor ve o, onun zihninde tamamen kazınmış bir durumda. Ee, ona söylenen cümleler benim yüzümden mi oldu, suçlu ben miyim gibi hayatı boyunca hep bunun bir iç hesaplaşmasını e, yapacak.
Aslında burada ne kadar önemli konuşma, yani kurduğumuz cümleler bile özellikle çocuklar için neler ifade edeceği de evet önemli.
Onun, evet, çok önemli, dikkat edilmesi gereken noktalar.
Çocuğun psikolojisini bozuyor.
Biz bu arada telefon numaralarımızı da verelim. Belki siz de ortak olmak istersiniz sohbetimize. dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz telefon numaralarımız. Evet, duygusal yoksunluk aslında e, kelime anlamı olarak, içerik olarak baktığınız zaman sanki çok daha düzmüş gibi, sadece
Hı hı. Hı hı.
Düz gibi görünüyor ama çok derinlerde, evet.
ilgi ve ilgiye ihtiyaçmış gibi geliyor ama aslında türleri var, çeşitliliği var. Dolayısıyla derinlemesine bir konu. Dolayısıyla biz de çok fazla Deniz'in sözünü kesmek istemiyoruz.
Hı hı.
O yüzden hani eğer siz de bununla ilgili acaba bendeki durum nedir diye düşünüyorsanız lütfen arayın. O anlamda da Deniz de yardımcı olmaya çalışacaktır. Şimdi e, anladığım kadarıyla e, gerçekten derin bir konu.
Evet.
Çünkü içinde kayıplar oluyor, terk edişler oluyor, çocuklukta yönlendirmeler oluyor ya da yetişkinlikte
Evet. Ee, bağlanma, yanlış bağlanma problemleri oluyor.
yanlış bağlanma nasıl bir şey?
Ee, anne çocuğun e, daha bebek yaşta anneyle olan bağlanma. Ee, annenin çalış, çalışması gerekiyorsa bir bakıcıya bırakıyor ama o çocukla vedalaşma, o çocuğa yeteri kadar e, emzirme, ihtiyaçlarını karşılama gibi bunları yeterince yapamadığında çocuğun zihninde kalan şudur: beni bırakıp giden bir anne var.
Evet.
Aa.
Ee, bunun e, bağlanmada e, çok fazla, evet, e, örneğin çocuğu yüzümüze çevirerek tutmak kucağımızda,
Burada yanlış bir bağlanma var o zaman.
Hı hı.
yüzlerimizin birbirine bakması çok e, sağlıklı, başarılı bir bağlanmadır. Orada çocuk tüm ihtiyaçlarının karşılandığını göre sevildiğini, dokunduğunu hissediyor. Ama yüzü dışarıya bakan, e, genelde görürüz şöyle alışveriş merkezlerinde dışarıda gezerken hep çocuklar şöyledir, yüzü dışarı bakar, anneler bu taraftadır. Orada mesela bir bağlanma yok. Anne ile çocuk arasında yani sağlıklı bir bağlanma yok diyelim.
Hı hı. O göz teması ve dokunmanın önemli olduğunu söylüyorsun.
Göz teması, dokunma, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, bunların her birine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü işte şu an konuştuğumuz duygusal yoksunluk temelini hep oralardan almış oluyoruz.
Çocukluktan geliyorlar.
Çocukluktan her şey zaten çocukluktan geliyor. Yaşadığımız, şu anda hissettiğimiz bir kin, bir öfke bile
Evet. Hı hı.
Evet.
çocukken yaşadığımıza bağlı.
Evet, bu yüzden şemalarımız diyoruz ya, yani bunların her birini biz e, geçmiş küçüklüğümüzde, çocukluğumuzda öğrendiğimiz, zihnimizde kalan ve e, onlara birer isim taktığımız, kalıplara soktuğumuz e, şemalar.
Mesela benim bir arkadaşım vardı. Babası sürekli annesini <clears throat> aldatıyordu.
Hı hı.
Kız büyüdü ve E, kendisinin de sürekli aldatılacağını düşünüyordu ve hiç mutlu olamadı.
Evet. Hı hı.
Bu da mı
Ve
Bu da
duygusal?
aldatıldı diye
Ay evet.
yani bu da <laughs>
bitirir misin? <laughs>
<laughs> Aldatıldı.
Sonuç ve aldatıldı.
ve aldatıldı.
<laughs> Markus Talih.
Ee, beklenti bu. Beklenti bu. Çünkü bunu gördük. Yaşantı bu.
Evet.
Gözümüzün önündeki var olan bir örnek bu. Ee, zannediyoruz ki tüm hayatlar bu şekilde.
Hmm.
Ya da işte çok mutlu aileler zannediyor ki tüm herkes, e, dünyada yaşayan herkes çok mutlu.
Mutlu.
İşte yoksulluk çekilmiyor. Herkes e, güzel e, yerlerde, imkanlarda çalışıyor.
Hmm.
Çok güzel paralara sahipler e, zannedebiliyorlar.
Hı hı. Herkesin yatacağı bir yer var, yakacağı bir şey var.
Evet, ya bunun tam tersi de ya da işte herkes e, çok düz, orta ya da yoksul gibi düşünebiliyorlar.
Evet.
E, ama işte çok farklı uçlar var. E, hep yaşantımız şeklinde düz bakabiliyoruz.
Peki duygusal yoksunluk şemasının fedakarlıkla bir ilgisi var mı? Ve bunu nasıl etkiler?
Evet, e, fedakarlıkla ilgisi var. Fedakarlık da adı, az önce de saydığım gibi o da ayrı bir şemamız. E, bireyin sürekli karşımdaki kişi için ben yapayım. Çünkü karşıdan bir beklentisi yok. Ben şimdiye kadar ilgi görmedim. Şimdiden sonra da karşımdan ilgi göreceğimi düşünmüyorum. Bana zaten ilgi göstermeyecekler. İstediğim e, yeterli ilgi bana gelmeyecek diye davranarak hep bir e, bir şeyler yapma, karşısındakine yetişme ya da fedakar kişi e, hep başkaları için kendini adama. E, örnekler görüyoruz. Hep e, kendini ayıracak zamanı yoktur ama akrabası için, işte iş arkadaşı için, e, bir başkası için çok fazla fedakarlıklar, kendi hayatından ödünler verebiliyorlar.
Evet.
E, ve bu tarz kişileri de işte duygusal yoksunluğa sahip olan kişiler e, tam anlamıyla örtüşüyor. Onlar birbirini destekliyorlar. Yani fedakarlık yapan kişiyi duygusal yoksunluk şemasına sahip bir bireyle e, tamamlanabiliyor gibi. Peş peşe ardına e, çıkıyor.
Vallahi ben şimdi şöyle düşünüyorum. Şimdi işler karıştı biraz.
Neler neler dönüyor değil mi?
<laughs> İşler karıştı. Yani şimdi karman çorman oldu bir
Karıştır Yeşim'cim.
Şöyle çözelim.
anda. Şimdi çocukluğumuzda yaşadığımız eksikliklerimiz vardır. Belki bunu zaman içerisinde karşımıza çıkan insanlarla aşmışızdır.
Evet. Hı hı.
O insanlar bizi o eksikliği hissettirmemiştir ve biz yaşamımızı o şekilde tamamlanarak devam etmişizdir.
Tamamlayabilirsek çok güzel, dediğiniz gibi olabiliyor ama genelde duygusal yoksunluk e, yaşayan bir birey, yani geçmişinde ilgi görmeyen bu yoksunlukları tamamlayamamış kişi e, hayatına hep bu şekilde bakıyor. Karşısına ne kadar güzel, e, onunla çok bütün olabileceğini düşündüğü bir çift gelse bile bu ilişkiyi mahvedebiliyor.
Hmm.
Mahvedebiliyor. <laughs> O da, o da büyük bir beceri.
Evet, yani <laughs> bu da öyle çünkü izin vermiyor.
Evet.
İzin vermiyor. Peki şöyle bir şey. Şimdi hayatımızda ya herkesin dört dörtlük olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yaşamında da e, anlattığın şeylere baktığımız zaman hele şu çağda e, duygusal yoksunluktan müzdarip olan, olan çok insan olduğunu düşünüyorum.
Çok fazla vardır.
Evet.
E, dolayısıyla karşımıza çıkan insanın da bizim yoksunluklarımız, onun yoksunlukları derken bu ilişki ne kadar sağlam temelli olabilir?
Değil mi? Bunların her biri geneline zaten e, duygusal yoksunluk şemasına sahip bir birey kendisine soğukkanlı, e, Uzak bir ilişki seçiyor.
Hı hı.
E, çok fazla yakın sıcaklıklar kurmayan, e, bencil olan, e, bu tarz ilişkiler bireyler seçiyor ki çünkü zaten beklentisi yok.
Hı.
E, temeline baktığımızda kişinin ilgi eksikliği var. Bu aslında birincil nedenimiz. Ama birey ikincil kazanım dediğimiz, amaç dediğimiz e, karşımdaki benimle ilgilensin, oraya odaklanıyor. Yani hep ben benimle ilgilen, bana bakmalısın, benimle gelmelisin. Buna odaklanıyorum. Aslında benim bir şey, e, sevgiye, şefkate, ilgiye, dinlenmeye ihtiyacım var. Bunları gözden kaçırıyoruz.
Allah Allah. Peki bu tür e, duygu, hı, birinci kazanım.
Duygusal yoksunlukta, birinci kazanımda.
E, bu yoksunluk hisseden bireyler evlendiğinde işte hani hep mutsuz oluyorlar.
Hı hı.
Ne kadar ilgi göstersen de hala bana işte ilgi göster ya da bana ilgi göstermeye göstermiyor diye beyninde farklı bir tasarım, farklı bir senaryo yaratıyor.
Evet. Göstermiyorsun. Hı hı.
Peki kendi çocuğu olduğunda bu tür bireyin ona nasıl davranıyor?
Hı hı.
Yani kendine kendine olan duygusal yoksunluğu işte annesinden, babasından, ailesinden gelen, eşinden gelen o ilgiyi, göremediği ilgiyi çocuğuna yansıtır mı?
Muhtemelen aynı davranacaktır gördüklerimiz. Hı hı. Hı hı. Göremediği için çocuğuna da yansıtacak. Çünkü zaten e, görmemiş. Yani bir çocukla olan sevgisini nasıl paylaşacağını bilmiyorsa e, sevmeyecektir.
Hı.
Böyle daha önce sanırım konuşmuştuk sizlerle de, çok eskilerde artık hani e, yetmişlerde altmışlarda dediğimiz dönemlerde e, çocuğu babanın yanında sevilmezdi, kucağa alınmazdı.
Hı. Hı.
Değil mi? Bu tarz örnekleri çok fazla duyarız. E, işte bu sevgiyi yaşamadığı için zaten kendisinde bu yoksunluk var, ilgi eksikliği var ve çocuğunu da bu şekilde çok fazla sevmez çünkü öğrenmedi. Hmm. Hep diyoruz ya biz öğreniriz. Ee, bazı şeyler genetik olarak evet yapımızda gelir. Bazı e, şeyler mizacımızdır, değiştiremeyiz. Ee, evet bunun yanında da bir birçok duyguyu da öğreniriz. Yaşayarak öğreniriz. Öğrenmediysek de hep orada bir eksiklikler, boşluklar kalır hayatımızda.
Evet aslında yani ben şimdi düşünüyorum öyle bir duygusal yoksunluğum olsa onu hissetsem kendi çocuğum bunu yaşamasın diye ben ona inanılmaz ilgi gösteririm.
Hı hı.
Çünkü benim ihtiyacım olan zaten ilgiydi. E, o ilgiyi de ben çocuğuma gösteririm.
Evet. Evet, işte, e, şurada doz
Peki burada herhalde doz ayarlamasını belirleyemez ama.
Belirleyeyim. Bir rahatsızlık aslında.
belirleyememek, sorun orada. İşte biz şu an aslında bu platformda insanlarda farkındalık uyandırmaya çalışıyoruz.
Hı.
Her ne kadar şu anda bizlerle birlikte sohbet ederken izleyicimiz de düşünürse e, acaba bende var mı? Ben hangi noktalarda e, bir yoksunluk yaşamışım, eksikliklerim var?
Hı hı.
Bunları şöyle bir listeleyebilirlerse kendinde, bunun farkındalığını yaratmış oluruz.
Hı.
Ve daha sonra e, peki ben bunun için ne yapabilirim e, aşamasına geçeceğiz. Bunları hangi olumlu bir davranışla düzeltebilirim?
Hmm.
Aslında e, bizim bu şema terapi diye bahsettiğimiz konunun e, kısmı da budur. Önce farkındalığımızı bulmak nedir?
Evet.
Ardından peki bunun yerine olumlu davranış nasıl düzeltebilirim? Ne yapmam gerekir? Bunları sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, aslında çözümleri de programın içerisinde sunacağız ama kısa bir reklam arası verelim.
Evet, ara ara vereceğiz.
Evet efendim, Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Deniz Kurt'la sohbete devam ediyoruz. Duygusal yoksunluktan bahsedeceğiz ama kısa bir reklam arasından sonra.